Pandemi döneminde insanlar genelde evde geçiriyorlar, geçirdiler daha doğrusu. Hatta bir dönem evden hiç çıkmadık, araçlara bile binmedik. Peki bu dönemde efendim ev sigortaları, deprem sigortası, araç sigortası bunlarda bir artış oldu mu? Bununla ilgili neler söylüyorsunuz? Çünkü çok merak edilen bir konu.
O dönemde birçok sigorta branşında sizin de çok net söylediğiniz gibi arabamızı kullanmıyoruz. Evde birçok ihtiyacı kısmak durumundayız gibi noktalardan dolayı aslında sigorta harcamalarında bir düşüş oldu. Ancak tam tersi bizim hayat sigortası, sağlık sigortası, bireysel emeklilik ürünleri dediğimiz ürünlerde de ekstra bir artış gördük. Aslında dolayısıyla sigorta sektörü elementer branşta prim düşüşü yaşarken sağlık, hayat ve bireysel emeklilik ürünlerinde tam tersi bir ciddi anlamda bir prim artışı yaşadı. Aslında sektör biraz dengelendi diyebiliriz. Diğer ürünlerdeki kullanılmayan tasarruflar diyeyim, farklı ürünlere aktarılmış oldu böylece.
Peki efendim, yani insanların hayat sigortasına bu kadar çok önem vermesinin nedeni ölümden korkmak mıydı? Yani pandemiden korkmak mıydı?
Aslında olabilir. Yani biraz onu hatırlamış olabiliriz. Öyle bir biliyorsunuz ne yazık ki ülkemizde bir böyle yangın olduğunda hadi konut sigortası yaptıralım, işte sel olduğunda hadi teknemizi sigortalatalım gibi durumlar söz konusu olduğu için aynı şekilde öyle bir pandemiden dolayı bir korku olmuş ve bu da hayat sigortası, sağlık sigortası beklentilerini arttırmış olabilir. Bireysel emeklilikte de yine böyle bir durumla karşılaşırsak, tekrar çalışamazsak, tekrar iş ihtiyacı duyarsak bir birikimimiz olsun, bir yedek akçemiz olsun ihtiyacı görüldü biraz. Bu sebeplerle bu tarz ürünlerde biraz daha prim artışı ve ürün talebi artışı yaşamış olduk.